Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm.
Çiçekler böyle büyüyor.
Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim.
Nedir? Koş Kerem, koş.
Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim, hep beraber öğrenelim.
Biz de seni seviyoruz Kerem.
Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Elif ve arkadaşları her gün TRT Çocuk'ta. İçinde sıcacık öğütlerle bezenmiş hikayeler ve birbirinden gizemli haritalarla dolu bir kitap. Ve ona sahip olmak isteyen onlarca insan. Peki ya kitabın asıl sahibi kim? Yusufname neden bu kadar önemli? Abbas, Zehra, Yusuf ve Ceviz'in kitabı gerçek sahibine ulaştırması gerekiyor. Peki bunu nasıl başaracaklar? Birbirinden ilginç hikayelerle dolu Yusufname ile 17. yüzyıla dönmeye hazır olun. Yusufname her hafta sonu TRT Çocuk'ta.